Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir hunt videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Valla bir süredir hunt videosu paylaşamıyordum. Aslında alıyorum ama böyle hızlı hızlı hareket etmem gerekiyordu bu aralar. Ondan dolayı hunt videosu gelmedi, kusura bakmayın. Bugün ne arıyorum? Valla Pop Culture'da bir şeyler var, onları arıyorum. Regular'lar var. D-Case'ler falan gelmeye başladı yavaş yavaş. Ben aslında çok önceden buldum da ama daha çok artıyor artık. Bakalım neler bulacağız, ben de bilmiyorum. İnşallah iyi bir şeyler çıkar. Hadi görüşürüz. Şu model güzel değil ama dikkat çekiyor bu arada. Şu Pop Culture'lar gelmiş. Bakalım bu arada Batman. Arkadaşım ya, bir dursana durduğun yerde ya. Şu var, Forerunner. Ee, fena değil. Ya aslında güzel model de şu an zaten yeni sipariş falan filan da verdim. Çok alasım yok yani. Yoksa hani bütün seriyi de tamamlayabilirim ama gerek var mı? Gerek de yok ya. Çok oluyor. Yani şu an bütün serisini aslında bunun tamamlayabilirim ama ama bakalım. Ee, şunlar olan şüpheliler. Şu şeyler var. Ne derler? F birler. Bakalım şöyle yine F bir var. Şuralarda bir şey yok mu ya? Bir tane daha Matrix. Bayağı Matrix yani. Herhalde yeni koymuşlar. Şurada üç tane Matrix olduğuna göre bir bakalım. Skyline'lar falan var. Ee, başka şu acaba M üçten bir kere daha bulabilir miyiz? Pantone'ler var. Bakıyorum ama yok. Yani bunlar var. Batman'ler var. Ya şu Eurospeed'den artık bıktık, getirmeyin. Ah işte mal burada. Büyük ihtimalle bunları büyük ihtimalle yeni koydular. İşte budur be. İşte budur. İşte budur. Bir de G T R'ımız da var burada. Olay bu. Bundan sonra çok bakmaya gerek yok. <laughs> Ben, ben bulacaklarımı, ben bulacaklarımı buldum. İşte budur be. Bakalım. Yani bilmiyorum aslında. Şundan da bir tane alsak mı? Bende bir tane var zaten bundan. Ee, ama bilemedim ya. Mallar güzel ama ne diyorsunuz? Yani şunları alacağım, kaçırmam. Bunu aslında kendim almıyorum. Mehmet abiye yollayacağım. Ee, arıyorduk zaten. Yani aslında güzel gözüküyor da ben ne bileyim ya, çok B M W'ci olmadığım için. Ama G T R her türlü. Yalnız bu G T R'ın da aynaları yok ya. Rezillik. Gerçekten rezillik. Ee, başka var mı? Bir şeyler bakalım. Hibritler var. Şurada acaba Porsche çıkar mı ya?
Burada da yok. Fast and Furious'lar. Bunların hepsi bende var zaten. Burada başka bir şey yok. Hadi başka bir yere gidelim. Evet, Woolworth'a geldim ancak bakalım bir şeyler var mı? Bu hangi case'te? A case'te. Yine düşürdüm ya. Sanırım A case'te bunlar. Ama yeni bir şey var mı? Yeni pek bir şey yok buraya. Birkaç gün önce koymuşlar. Woolworth'larda bayağıdır bir şey bulamıyorum ya. En son D case'i buldum bir iki ay önce ama artık yok. Şu Porsche seti var. Trailerlı. Bende var zaten bu. Başka bir şey var mı? Vallahi başka hiçbir şey yok burada. Evet, Müller'deyim. Bakalım burada bir şeyler var mı? Burada bir şey yok gibi gözüküyor. Şu Toyota var. Ama almayacağım. Hatta ondan var mı ben de bilmiyorum. E şurada regular var ama burada regular'ları nereye koyuyorlar hala bulamadım açıkçası. Şunu zaten geçen aldım, açtık. Şurada iki tane premium var. Bir lan C L K Get C L K var. Black Series, bir de M C yirmi var. Maserati kalsınlar. Burada klasik Pantone var ama Porsche tabii ki yok. Porsche'yi götürmüşler. Şöyle bakalım, burada büyük ölçekler var. Zico. Bakalım Zico'da burada bir şey var mı? Pek bir şey gözükmüyor. Acaba bu tarafta şeyler nerede ya? Regular'lar nerede? Vallahi bilemedim. Ha, şurada Lego var. Mesela şey, pardon, Hot Wheels'ın Lego gibi olan. Mesela şu yirmi beş euroymuş. Şu tarafa doğru gidelim. Orada bir tane bir adam var. Yani duruyor orada. Bir şey yaptığı da yok. Bir şey alacak herhalde ama ne yaptığı da belli değil. Şu Majorette Sion. Keşke diğerleri de olsaydı ya. Bunlar falan kolay bulunuyor da şu şeyler. Collector Collection serilerini bulmak biraz zor oluyor Majorette'in. Şu mesela on euroya düşmüş. Bence çok iyi fiyat. Çok çok iyi fiyat. yirmi eurodan on euroya düşmüş mesela. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum açıkçası. Şu da polis seti. Şu Mercedes seti var mesela. Bu yirmi iki euro, yirmi üç euro. Set güzel de şu, şuna ne olmuş bilmiyorum. Anlamadım. Geçelim şöyle. Şurada bakalım bir şey var mı? Şu Majorette yine. Şunun şeyini değiştirmişler. Güzel gözüküyor. Bunun eski hali var bende. Onun için bunu almaya gerek yok. Eski dedim yani eski şeyli. Eski kutulu hali var. Onun için pek almaya değer değil. Şu zaten var. Bakalım başka bir şey var mı? Matchbox'ta falan. Matchbox'ta hiçbir şey kalmamış. Regular'lar valla bulamıyorum burada regular'ları ya.
Üzüyor beni. Neyse artık Ziku'da da bir şey yok. Başka yere gidelim. Evet, Aldi'ye geldim. Hızlıca bir bakalım neler var. Ama birisi büyük ihtimalle benden önce gelmiş buraya. Şu Corvette var aslında güzel ama almayacağım. Şurada bir adet Ferrari var. Kalsın şurada. Şu düşmüş. Ee, başka neler var? Şu Honda C R X var. Almayacağım. Allah'ım yine düştü. Yine düştü, yine düştü. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Şundan zaten bir tane daha buldum. Aslında güzel model ama farları falan yok. Buna da gerek yok. Ee, buna da gerek yok. Şu T H mıydı? Şu T H'tı. Bu da dünyanın en çirkin T H'ı. Şu Lucid geçtim. Almışlar. İyi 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 malları almışlar. Şurada bir tane daha Ferrari var. Demek ki dediğim gibi buraya benden önce birisi gelmiş. Ben aslında buraya Perşembe günü geldim ama Alo. Perşembe geldim ama demek ki Cuma, bugün cumartesi, demek ki birileri almış. Şu dokuz on bir var. Bende zaten var. Ee, bakalım başka bir şey var mı? Şu F bir var ama aldım zaten. Bundan birkaç tane olması lazım. Şu var. Bundan görmedim biliyor musunuz? Ama bunu da almayacağım. Evet, geçen yine bol bol F kırk falan buldum. Teddy'ye geldim ama yeni bir şey koymuşlar mı? Bu ne abi? Bu ne zamandan ya? iki bin yirmi dörtte. Şu şey var. Taycan falan var. Başka şu Mazda var. Batmobile falan var. Hatta burada şey kaçırmıştım. T H kaçırmıştım. Bir arkadaş şey yazmıştı, takipçi. Takipçim. Ee, abi şeyi kaçırdın diye, T H'ı kaçırdın diye. Neyse sonra başka bir yerde bulduk zaten. Benim evin oradaki te- şeyde, Teddy'de buldum ama burada pek bir şey kalmamış gibi. Yani tabii ki var da hani benim için çok bir şey kalmamış gibi gözüküyor. Yani işte şey önemli. Anında yakalamak önemli. Anında yakalamazsan zaten ee, millet, ya ben de dahil olmak üzere. Ben ama arada bırakıyorum. Hepsini almıyorum. Hani videolarda falan şey diyor arkadaşlar. İşte abi şu kaldı, bu kaldı, şunu almadın. Ben zaten videolarda gösterdiklerimin hepsini almıyorum ki şeylerde falan. Reels'lerde falan. Ama gördüğünüz gibi burada pek bir şey kalmamış. Çok da oyalanmaya gerek yok. Şurada Trax'lar falan var ama başka bir şey var mı acaba?
Şurada bir tane beşli set var. Onun harici hiçbir şey yok. Hadi başka bir yere gidelim. Evet, Teddy'ye geldim. Bakalım bir şey var mı? Ama büyük ihtimalle yok. Çünkü buraya yeni bir şey gelmemiş gibi gözüküyor. Bir T H M H bulsak o da olumlu olur ama pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bir bakalım, biraz daha kurcalayalım ama var mı acaba bir şey? Yok. Burada pek pek bir şey kalmamış burada gibi gözüküyor. Aslında şunun rengi güzelmiş. Bunu almadım ama neyse, gerek yok. Bakalım şöyle. Hızlı hızlı bakıyorum ama görünen hiçbir şey yok. Şu Audi'yi falan aldım zaten. Yok. Hiçbir şey yok. Ferrari bile kalmamış. Aynen. Hepsi gitmiş vallahi. Hiçbir... Ah, Ferrari kalmamış dedik. Bir tane şundan çıktı. Başka da bir şey var mı acaba? Allah'ım. Desert Drifter falan. Hiçbir şey yok. Oyalanmayalım boşuna. Evet, şimdi Rafu'dayım. Şurada birincisi Fast and Furious seti var. Bir de neredeydi o? Yanlış görmüşüm. Heh. Bir de Motor Show var. Bu set daha güzel. Alacaksanız tavsiye ederim. Ya şu set çok uzun zamandır burada duruyor. Bekliyor. Şu Matchbox'ın seti. sekiz araç var. Neler var. Ama işte bunların bir kısmı bende olduğu için almıyorum ama hani bunlar olmasaydı alabilirdim. Şu G T R'ı, şu R S altı Avant'ı falan bayağı merak ediyorum yani. Şimdi uçaklara bakalım. Var mı bir C yüz otuz? Hemen C yüz otuz yok burada. C yüz otuz arıyoruz. Ee, moving parts'lar var. Bunlar geçen hafta da vardı. Şimdi şunu yeni koymuşlar. Bu set bende zaten var. Ford Mustang var biliyorsunuz. Pantone seti. Bunun zaten aranan modeli şu Porsche. O da gitmiş ama bende <clears throat> pardon. Bende nasıl olsa var. Sonra bakalım F birler var. Şurada bir adet McLaren var. Bu hangi pilot bilmiyorum. Bir de Mercedes var. Bu George Russell olsa gerek. Ya en güzel şey, en güzel dış tasarım kesinlikle Mercedes'te. Şurada bir tane Haas var mı diyecektim. Haas da yok, hiçbir şey yok. Sadece Mercedes ve McLaren var.
Premiumlardan eski premiumlar var. Bayağı var. Şu Eurospeed'i koymuşlar ama zaten bende var. Bunlar geç ürün getiriyor ya. Yani burada zaten Bolide de var. LaFerrari de var bende. Zaten en çok giden arabalar onlar. Zico'da bakalım bir yenilik var mı? Bir yenilik yok. Şu tarafa bir bakalım. Şunlar mesela indirime girmiş. Ama Türkiye'de var mı bunlar bilmiyorum ama ya güzeller ya. beş euro. iki yüz elli lira bence iyi para. Şu var bende. Yani bu ıı, yeni pakette değil ama eski pakette. Bunu bir ara açacağım. Şöyle bir Majorette videosu yaptığım zaman açacağım. Sonra şu şunu şöyle koyalım. Bu yeniler var. Showroomlar. Şu an acaba hepsi var mı? Mustang var, Tacoma var, Sian var, Hummer E V var, Chiron var. Bir de Corvette var. Şu bayağı aklımı karıştırıyor acaba. Yani alsam mı almasam mı bilemiyorum sürekli ne zaman gelsem ama almayacağım. Bir de şu yine Majorette'den Collection serisinden bu var. Bundan da zaten bende Porsche ve Mustang var. Bunun şimdi yenisi de gelecek. Şunlar beşli setler. Başka da bir şey. Ha, şurası var. Şunu gördüm geçen. Bu bayağı güzelmiş biliyor musunuz? Ben şunu anlamamıştım. Ee, bu da bayağı diorama. Böyle açıyorsunuz. Dioramasını yapıyorsunuz falan. Vallahi güzel ya. Yani bu hoşuma gitti. otuz euro burada. Türkiye'ye gelmedi diye biliyorum ama bayağı güzelmiş yani. Para vermeye değebilir. Burada bir şeyler var mı? Şurada bir tane güzel Beetle vardı. O gitmiş. Onu satmışlar. Şurada neymiş ya böyle? M dört Motor Max. Yani biraz fazla plastik duruyor. Ne kadar ama yirmi euro için hiç fena değil. Çin'dir zaten bu. Yani hepsi Çin'de yok. Şunu satmamışlar. Hala duruyor. Şu tam dayımlık. Dayım sever bunu. Başka da bir şey yok. Evet, Teddy'ye geldim. Burada büyük ihtimalle burayı yeni açmışlar. Kimse almış mı bilmiyorum. İnşallah almamışlardır. Şöyle hızlıca bir bakalım, dizelim. Çıkacak mı şansımıza bir şeyler. Bu D K S olması gerekiyor. yüzde yüz emin değilim ama sanırım D K S ya da C K S'tir. Şöyle biraz bakalım. Bir şeyler var mı? Çok da abartmayalım ama bence şey yapmamışlar. Bence ilk benim. Şeyden anlarız zaten. Ferrari falan varsa direkt anlarız. Ferrari T H M H varsa anlarız. Bu bende var zaten.
Buyurun bir tane R S altı şuraya koyalım. Ben de var gerçi de. Heh, buyurun. F kırk. Benim benim. İlk benim yüzde doksan dokuz. Yani burada da bir T H, S T H falan çıkmazsa yani artık yapacak bir şey yok. X L R on falan geçiyoruz bunları. D kes mi ya? R S altı D kestiydi değil mi? dokuz on bir kalsın. Almayacağım ama kalsın. Ee, McLaren var. Voltage Spike. Şunu şöyle koyalım. Başka ne var? Datsun. Bunlar zaten bende var. Buyurun iki tane Ferrari. Zaten bende onlar bol bol var. Şunlar var mı? Şunları almaya gerek var mı? Hiç gerek yok. Bunlar da kalsın. Motoroto, Nissan Skyline bende var. Gerek yok. dokuz yüz on bir. Bu dokuz yüz on birden bende acaba kaç tane var? Şu da kalsın. Şöyle bir bakalım. Ben şimdi kapatacağım videoyu. Çok da uzatmaya gerek yok. Kalabalık burası, birazdan açarım.
Arkadaşlar yeniden selam. Gördüğünüz gibi bu haftanın avı da böyleydi. Aslında siz bir hafta izlediniz ancak şimdi göstereceğim araçlar açıkçası bir haftanın değil, yaklaşık bir üç dört haftanın ya da üç dört haftada topladığım araçlar. Ne yazık ki işlerden dolayı, işlerimin <laughs> yoğunluğundan dolayı pek fazla video çekemedim bu dönemde. Ama tekrar hunt videolarıyla hızlı şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım hızlıca neler bulmuşum. Gelin hep beraber bir inceleyelim. Ee, ilk aracımız bin dokuz yüz altmış beş Shelby Cobra dört yüz yirmi yedi. Bu da gördüğünüz gibi Matchbox Super Chase. Bayağıdır Super Chase bulamıyordum. Hatta iki yıl falan oldu herhalde en son bulalı. Bunu e, bulduğuma gerçekten sevindim. Tabii ki bir S T H değil ancak yapacak bir şey yok. Super Chase her zaman Super Chase'tir yani. O anlamda güzel oldu kesinlikle. Ee, onun harici bir adet yetmiş bir Datsun beş yüz onumuz var. Bu set yeni geldi buraya. Ee, Rally Racer serisinden. Ee, gördüğüm zaman ya da baktığım zaman Smith Toys'ta iki adet araç kalmıştı. Ee, diğerleri çoktan satılmış açıkçası. Ben biraz geç kaldım yani o anlamda. Ee, ancak geldiği zaman yani bu setin bütün araçlarını görürsem, e, hepsini alacağım. Büyük ihtimalle şöyle bir durum var. Burada bir Audi var. O Audi'yi bulmak biraz zor olabilir. E, ama dediğim gibi bulursam, e, bu seti de kesinlikle tamamlamak istiyorum. Ancak hiç fena gözükmüyor. Ben bu aracı sevdim. Ben zaten genel olarak Nissan seviyorum. E, o yönden sıkıntı yok yani. Bunu da aldım. Bunu da bir ara açarız açıkçası. Hangisiyle devam edelim? Şimdi size üç adet güzel araç göstereceğim ama şununla başlayalım.
Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S, R S, R S değil tabii ki R S, Gran Turismo'dan ve Pop Culture'dan. Bu da tabii ki bir Porsche hastası olarak benim koleksiyonumda olması gereken modellerdendi. Şu detay beni çok rahatsız etmişti. Hem şurada bir Porsche yazısı hem dokuz yüz on bir G T üç, e, pardon G T üç R S yazısı. Ancak baktım filmde de, e, bu araçta böyle bir dekal var. Onun için dedim ki okey, yapacak bir şey yok yani. Ancak, e, gayet bu dokuz yüz on bir G T üç R S'imiz de güzel. Ama o kadar o kadar beni etkilemedi. Yani neden bilmiyorum. Özellikle renginden dolayı olabilir. E, ancak hani rengi böyle dokuz yüz on bir G T üç R S denildiği zaman gerçekten uçuk renkler yakışıyor bu araca. E, ancak yani beyaz tabii ki anlıyorum yani bu Gran Turismo'nun aracı. Ancak, e, çok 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 beni inanılmaz etkilemedi açıkçası. Peki başka yine Gran Turismo'dan ve Pop Culture'dan hangi araçlarımız vardı? Gördüğünüz gibi benim koleksiyonumda iki adet, e, Nissan G T R var. Bir tane, e, R otuz dört, bir tane de R otuz beş G T üç. E, bunları da gerçekten seviyorum ama şu üç araç gerçekten gördüğünüz gibi koleksiyonumun güzel araçlarından üç adedi. Sizin favoriniz hangisi? Merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Sizce hangisi? Valla benim herhalde bu ya, R otuz dört. otuz beşi de çok seviyorum. Ancak yani bunlar, bu ikisi özellikle renklerinden dolayı bence şundan bir tık daha öne çıkıyorlar. Ancak tabii ki her türlü güzel sevdiğimiz araçlar yani bunlar. Devam edelim. Başka neyimiz vardı? Gördüğünüz gibi B M W M üç G T R'ım var. Bir tane Boulevard serisinden. Bu seride neler vardı? Nissan üç yüz Z X vardı. iki bin yirmi iki Pontiac Firebird vardı. Toyota four runner var. Bir de, e, Dodge Red Express bir adet kamyonumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani ben buradan sadece M üç G T R'ı aldım. Diğerlerini almadım. Aslında yani full seti tamamlayabilirdim ama şimdi başka online alışverişlerim falan da var. Yani bu araçlara da o kadar para vermek istemedim. Ama indirime girdiği zaman, e, özellikle Nissan üç yüz Z X'i ve Toyota four runner'ı almak istiyorum. İnşallah indirime girer. Peki başka hangi aracımız var? Bir adet altmış dört Lincoln Continental'imiz var. Gördüğünüz gibi Matrix'ten ve Pop Culture'dan. Pop Culture bu aralar şov yapıyor yani. Acayip acayip arabalar çıkıyor. Ee, bu da altmış dört Continental böyle gerçekten şey ya, mafya arabası gibi gözüküyor. Ama şunu hatırlayamıyorum. Dersime de çalışmadım aslında, itiraf edeyim. Ee, filmde bu araç hayal meyal hatırlıyorum ama tekrar bir bakmam gerekiyor. Hani böyle yüzde yüz direkt şu sahnede diye hatırlayamıyorum. Ama dediğim gibi tekrar bir bakacağım.
Yine bir adet bin dokuz yüz seksen üç B M W yedi otuz beş değil mi bu? Evet, yok. yedi otuz üçümüz var. Ee, ben, ben de açıkçası şöyle bir durum var. Ben bunu kendime almadım. Ee, bunu burada bir abimize yollayacağım. Ş-, e, Stranger Things'ten, e, bir B M W'miz. Stranger Things'i de izlemedim. Bu B M W yedi otuz üç de o kadar o kadar böyle bir Mercedes kadar sevdiğim araç değil. Ama güzelmiş. Yani bayağı beğendim. Ee, arka farlar, ön farlar falan filan gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bunlar da bildiğim kadarıyla Türkiye'de bayağı bir kara borsaya düştü. Ne yazık ki. Bir de yine son aracımız yine Pop Culture'dan Nissan Skyline G T R R otuz dört. Şu an birçok koleksiyon yapan insanın peşinde olduğu modellerden bir tanesi. Bu Godzilla'yı da seviyoruz. Yani aslında Gojira ama işte Gojira Japoncası, işte Godzilla'da diğer pop culture'da, pop kültüründe ya da Amerikan sinemasındaki adı biliyorsunuz. Ancak şu dekaller falan, hele kartonet acayip ya, yakıyor gerçekten. Bilmiyorum yani siz ne düşünüyorsunuz? Ama bu da ne oldu bakalım, şurada iki tane güzel R otuz dördümüz var. Bir de bunlar Pop Culture'dan. Bir de biliyorsunuz Timeless Icons'ta bir adet, e, yine böyle bir G T R R otuz dördümüz vardı. Ancak bunlar anladığım kadarıyla farklı kalıplar. yüzde yüz emin değilim ama farklı gözüküyorlar bana. Ben öyle olduklarını düşünüyorum. Evet. Mesela bakın şu ikisinde ayna yok bu arada. Ancak bu R otuz dörtte ayna var. Güzel bir detay. En azından onu düzeltmişler. Son olarak da Thrill Climbers setini aldım. Ee, bunda hangi araçlarımız vardı? Hatta şöyle <laughs> hem burada göstereyim hem buradan ben okuyayım. Subaru, e, Impreza W R X'imiz vardı. dokuz yüz on dört Safari vardı. Lancer Evo altı vardı. E, Lancia Delta S dört ve Mercedes üç yüz S L altı nokta sekiz A M G modellerimiz vardı. Şuna dikkat edin. Bunu bu Chase değil. Yani bu siyah olmasına aldanmayın. Bu kesinlikle Chase değil. Ama favorimi soracak olursanız kesinlikle Evo altı ve Evo altı direkt Tommi Mäkinen Edition gibi gözüküyor. Yani, e, Tommi Mäkinen de biliyorsunuz V R C'nin yanlış bilmiyorsam dört kez şampiyon olan Finlandiyalı bir pilot. E, benim çocukluk kahramanlarımdan bir tanesi yani Tommi Mäkinen. Onun için çok seviyorum. Hatta bundan iki tane var. Bir ara canlı yayında bunu da açıyor olacağız. Bilginiz olsun. Bir eleştirim şu Impreza W R X keşke Subaru mavisi olsaydı. Bu Subaru mavisi olsaydı bence bu set gerçekten harika bir set olurmuş. Ee, birkaç takipçim de yazdı hani full set alınır mı? Bence alınır. Benim gayet hoşuma gitti. Ee, büyük ihtimalle şu kara borsaya düşer ama diğerlerinin düşeceğini en azından burada, e, çok zannetmiyorum ama inşallah Türkiye'de de düşmez. Yani eminim şu dokuz yüz onda şu Rothmans, e, dekalli falan, e, Yani ben Porsche sevdiğim için aldım ama tabii ki sizin zevkleriniz ve renklerinizle alakalı bir şey. Yine burada Lancia Delta S dördümüz var. Bu da benim sevdiğim bir yarış aracı. Ben genel olarak bu seti oldukça beğendim. Bence alınabilir bir set. Kara borsadan alıyorsanız her zaman diyorum hani çok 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 sevdiğiniz bir araç varsa belki, onun harici bence kara borsadan da ben olsam almam. Öyle bir durum var açıkçası. Gördüğünüz gibi durum bu haftada böyle. Şimdi yeni gelecek setler var. Onları da bekliyorum. Online sipariş verdim. Ee, onların işte ödemeleri, kargoları, şunları bunları var. Toms'tan sipariş verdim bu arada. Toms'tan bir şey almak gerçekten çok zormuş yani. Ee, yani ödeme sistemleri falan on yıl geride kalmış adamların. Hiç hoşuma gitmedi. Ama oradan da güzel araçlar aldım. İnşallah haftaya onun e, kargosu da gelir. O zaman açar, beraberce inceleriz. Bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beni Instagram'dan, Carsanddiecasts kanalımdan takip edebilirsiniz. Daha doğrusu Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hunt'a devam.